Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Ülkelerin devlet başkanları resmen açıkladı. Kötü haberler peş peşe geliyor. Değerli izleyenler, Çin'in Wuhan kentinde Kasım 2019'da dünyaya yayılan yeni tip koronavirüs vaka sayılarını artırarak can almaya devam ediyor. Dünya genelinde vaka sayısı 32 milyon 120 bini gördü. Ölü sayısı 982 bini geçerken iyileşen sayısı ise 23 milyon 700 bini aştı. Bazı ülkelerin devlet başkanları ve yetkilileri açıklamalarda bulundu. Hindistan Sağlık Bakanlığı, Covid-19'dan ölenlerin sayısının 91.149'a yükseldiğini duyurdu. Ülkede toplam vaka sayısı 5 milyon 732 bin 518'e çıktı. Brezilya Sağlık Bakanlığı da verileri yayınladı. Koronavirüse ilişkin verileri açıklayan Brezilya, ölüm sayısı 138.977'ye, vaka sayısı da 33.281 artarak 4 milyon 624.885'e yükseldi, dedi. Meksika Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre can kaybı 601 artarak 74.949'a ulaştı. Rusya Koronavirüs Enfeksiyonu Kontrol ve Önleme Merkezi de koronavirüs verilerini yayınladı. Vaka sayısı 1 milyon 128 bin 836'ya ulaşırken ölü sayısı 19.948'e, iyileşen sayısı 6.130 artarak 929.829'a yükseldi. İran Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Sima Sadat Lari, kaynaklı toplam can kaybının 25.015 olduğunu söyledi. Avrupa Birliği ikinci dalga tam anlamıyla başlamadan önce ülkelere daha sıkı önlemler alması için çağrıda bulundu.